Merhaba sevgili arkadaşlar. Kendin Yap kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, yeni bir video ile karşınızdayız. Bizim böyle bir çeşmemiz vardı. Tuvaletin çeşmesi. Ben bunun contasını değiştirecektim. Fakat çok eski bir çeşme olduğu için, bu eski bir musluk olduğu için bunu açmaya çalışırken e, maşondan, maşon dediğimiz ara parça uzatmak için çeşmeyi. E, demek ki sağlam bir malzeme değilmiş. Maşondan kırıldı. Ve bu maşonun yarısı borunun içerisinde kaldı. Ee, sizin de başınıza böyle bir durum gelebilir. Bunun için yapmanız gereken şeyi anlatmaya çalışacağım. En basit şekilde o maşonu nasıl çıkaracağız? Bu videoda onu göstereceğim. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Arada kalan parça bu parça. Bunu çıkarmak e, yani işin yolunu bilmeyenler için çok zor görünebiliyor. Fakat çok basit bir şekilde bunu çıkaracağız. Yapacağımız şey, varsa elinizde şöyle bir alyan. Bunda biraz boşluk vardır. Bu alyanı bu şekilde düz bir tornavida ile sıkıştıracağız. Biraz çekişle, fazla da zorlamadan, karşı taraf patlatmadan sıkıştırdıktan sonra şöyle pense yardımı ile bunu saat yönünün tersine sola doğru çevireceğiz. Şöyle, evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dönmeye başladı. Bu şekilde kırık olan maşonu çıkarttık. Evet. Evet arkadaşlar, parça bu. Kırılan parçamız bu. Gördüğünüz gibi bu buradan kırıldı. Şimdiki malzemeler tabi sağlam malzemeler değil. Bilmiyorum, özellikle mi böyle çürük malzeme yapıyorlar. En ufak zorlamada kırılıp çatlayabiliyorlar. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim videomuzu dinlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler diliyorum. Sağ olun.